Sağlam mı? Kaldır al.
Anahtar var ya başım, size anahtarlık var. Şöyle çekil başım.
Onu da sık.
Yok,
Gel gel çocuk gelsin gel. Oo. Merhaba merhaba, nasılsın? Gel gel. Hadi. Hadi çık bakayım. Tamam. Tamam. Heh. Bak. Baktın mı? Güzel mi? De var. Yani koruması var. Ama o küçük büyük olduğu için biraz kendisi binebiliyor. Beyzanur kardeşimizin bugün oyuncağını getirdim. Kendi ellerimle kurdum. Belediyemize gelmişti. Amca ben sokağa çıkamıyorum. Bana bir oyuncak eve kurabilir misiniz? Bir güzel bir şey yapabilir misiniz dedi. Ben de bugün Beyzanur'a bu oyuncağı getirip teslim ettim. Kurulumunu da kendim yaptım. Hayırlı uğurlu olsun. Beğendin mi? Güzel kızım benim, güzel kızım benim, güzel kızım benim. Kızımız inşallah okuyacak, çok güzel yerlere gelecek. Ben kızımıza böyle çok güzel bakan ailesine de teşekkür ediyorum. Biz de belediye başkanları olarak, abileri olarak, estağfurullah, ben seni ellerinden öperim. Ver, ver elini öpeyim. Ver. Tamam mı? Beyza bizim canımız, ciğerimiz. İnşallah abisi burada olduğu müddetçe bir sıkıntı çekmeyecektir. Oyuncak istemişti, belediye gelmişti. Bunu da getirdik, teslim ettik. Allah hayırlı uğurlu etsin. Sağ ol kardeşim benim, canım benim. Hadi elini öpeyim. Tamam, tamam.